Önce taksiciyi dövüp aracın bagajına kilitlediler. Ardından ellerindeki av tüfeği ve tabancayla kuyumcu esnafımızı soydular. Film sahnelerini aratmayan görüntüler Giresun'un Bulancak ilçesinden. Gasp ettikleri taksiyle Bulancak ilçesi merkezinde bulunan kuyumcu esnafımızın dükkanına gelen yüzü maskeli soyguncular dükkanın içerisinde ateş ederek iş yeri çalışanını etkisiz hale getirdi. Ardından vitrinde bulunan altınları yanlarında getirdikleri çantalara doldurdu. Şüpheliler daha sonra altın dolu çantalarla kaçmaya çalışırken hem kuyumcu esnafımız hem de çevredeki esnaflar soyguncuları araca kadar kovaladı. Bu sırada kuyumcu esnafımız altın dolu çantalardan birisini almayı başardı. Soyguncular geldikleri araçla olay yerinden uzaklaşırken şüpheliler jandarma ve özel harekat polislerinin katıldığı operasyonla yakalandı.
Nasıl yaptın şerefsiz? Tamam, tamam. Şerefsiz nasıl yaptırdın çocuklarıma şerefsiz?
Gözaltına alındıktan sonra mahkemeye çıkarılan üç şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi.